Merhaba arkadaşlar, ben Görkem. Gülmek istiyorsanız serinin 49. bölümüne hoş geldiniz. Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayın lütfen. Yeni hesabım, evet. Şimdi lafı uzatmadan komik videoları izleyelim. Bir kızı herkes ister. En çok ilgi gösterip güldüren kazanır.
We made it. You fly out your
O harbiden doğru mu lan acaba? Ama ben de diyorum niye sevgilim yok? Öğretmen olabilirim ama siz beni 6'dan sonra görün. Evet, yeni akımlardan bir tanesi, herkes işini yazıyor. Sonra 6'dan sonra beni görün diyor. Evet, bakıyoruz. Influencer olabilirim ama gece 6'dan sonra beni yine tanırsınız. Çünkü yine video hazırlıyorum ama. Okulun ayağım ablası tuvalete sigara içiyor.
Ben kapıya bak kanka, hoca gelmesin.
Ya tuvalet leş gibi sigara kokuyor abi, içmeyin şurada, biz de insanız.
Sana ne kızım? İstediğim yerde istediğim şeyi içerim. Lütfen kimle muhatap olduğunu önce bil. Beni tanıyor musun sen?
Tanımıyorum, tanımak da istemiyorum.
Merve sakin olmam.
İstemiyorum.
Mi?
Kızım hayırdır? Bak sesimi çıkarmıyorum, okuldayız. Disipline gitmek daha istemiyorum. Ayağını denk al. Adam sen çıkışa gel abi.
Kızım çıkış mıkış hayırdır?
Bu kaşı.
Hayırdır?
Rahatsız oluyorum, oldu mu?
O zaman gelme tuvalete, ne yapabilirim? Ne yapabilirim?
Kaşar görmeyi seviyorum.
Ne? Abi 9'da düştüm, Merve 9'da düştüm, Merve göremiyorum. Sıçtı bak.
Yalnız sonunda iyi koydu.
Kaşar görmeyi seviyorum.
Ağzını falan yayıyorlar ya böyle, sinirlendiriyorlar böyle. Anne tamam, 10'da evdeyiz. Ne yapabiliriz İzmir'de zaten? Lan biz bu videoyu izledik de ben bir anlam çıkaramadım şu an. Bu videoda niye böyle bir video var? Neyse, fazla sorgulamayalım. Bazen her şeyi sorgulamamak gerekiyor. Sevgilim öf, ne kızlar vardı, hepsini görmen lazım, taş gibiler. Umurumda değil. Demek ki en iyisi benimki, benimlesin. Bir erkek ciddi bir şekilde
Üf, ne kızlar vardı, hepsini görmen lazım, taş gibiler.
dediği zaman Dilara, aramızda ördüğün duvar var ya, ben o duvarın anasını Oğlum çocuk öyle bir giriş yapmış ki öyle diyecek zannettim ya. Ben o duvara senin resmini astım. Ulan bir şey söyleyeceğim, ülkedeki herkes niye efkarlı? Efkarlı olmayan insan tek ben varım herhalde. Bu sıcak havada seninle buluşuyorsam değerlisin falan diyecek kesin. Evet. Efendim kanka. Ne? Bu sıcakta dışarı mı çağırıyorsun lan? Erkekler, eğer sevgiliniz popişinize dokunmuyorsa o kız sizi sevmiyordur.
Ya ne alaka, ne alaka?
Her Allah'ın günü mood. Birini sevmeyi nasıl bırakırım? Sevmeyerek. Sınava bakın, hiçbir bilgisi olmayan gördüğü her öğrenciyi takip verin abla.
Sen şimdi bu yıl mı giriyorsun üniversite sınavına?
Allah'ım çıldıracağım, aynısı.
Ne kadar çabuk büyüyor bunlar ya. Vallahi hiç şikayet etme şansınız yok. Siz internet devri çocuklarısınız. Takır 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 her şeyi öğrenirsiniz. Bir kere çok çalış. Ben çalışmadım, eşeklik ettim ama benim puanım tıpa yetiyordu. O ayrı bir konu. Ama ben muhasebeci oldum. Sen bana bakma. Ablanın dediğini yap, yaptığını yapma. Benim girdiğim sene sınavın adı SGK'ydı yanlış hatırlamıyorsam. <laughs> Şu anki adını da bilmiyorum. Hiç hakim değilim. Ha, puanım hakimliğe de yetiyordu bu arada.
SGK mı? Allah'ım aynısını yapmış ya. Oo, ortama bak. Berbat ötesi.
Abla ne yapıyorsun abla? Ya F5 atı şu ülkeye ya. Ablam evlendikten sonra evine gitmişizdir. Of.
Lan köpek.
Madem böyle şeyler vardı niye söylemiyorsun köpek? Evet, some new gelin problems. Sitenin en zengin adamının kızı çok tatlıydı ve orada oturuyor, babası arkada. Bir kere bile bakmadı. Onu etkilemeye çalıştım biraz.
Song. I'm finna jump for this shit. All top when I speak, all cap with the speech to the caught up in the rapture.
Yanına gitmeye karar verdim. Ne?
I'm so out of line.
Babası varken yanına mı gittin?
Hit your line, but you fall through with the light sticks. Maybe help me spark the ideas.
Ve mutlu son. O sıra babası. Evet, kamera oradan çıkıp şey diyor. Ben yokum aslında. Arkadaşlar kurgu videolar yapıyorsunuz, bari kaliteli bir şeyler yapın. Şaka şaka, bu beni ilgilendirmiyor. Ne yaparsanız yapın. Manitanın boyu 1,5 metredir ve el ele tutuşuyoruz. Ya abartma kardeşim ya. Sanki kendisi 2 metre. Çıkıp şey diyormuş. Kardeşim boyum 2 metre yalnız. Bir ateist olarak sıkça aldığım sorular. Ölünce ne olacak? Allah bilir. Online eğitimle ateist olmuşumdur. Uzun ilişkin bittikten sonra başka biriyle buluşmuşsundur. Hiç yaşamayan ben. Aga! Burak Reis. Seni dert etmeler. Evet, bir tane yayıncı galiba. Oh oh oh. <laughs> Yaş 70. <laughs> Kurgunun böylesi. Oha, siyahi Ronaldo. Cin. 3 dilek hakkın var. Zengin komşumun oğlu olmak istiyorum. Tamam, hala 3 dilek hakkın var. Bu bayağı iyiydi. Kaliteli bir video. Yaşıtlarım villalarda tatil yaparken ben çamaşırları asmadığım için hayırsız evlat oldum. Yaşıtlarım villada tatil yaparken ben burada bu videoyu çekiyorum. Lay lay lay. Bu müzik bayağı iyi.
Pretty boy.
Oh. Yüzün benziyor, bahtın benzemesin. Kuzum. Dudakların fake olduğu belli oluyor. Oha, o nasıl dudak lan? Oha, dur lan. Yapamadım.
Banu sen kuaföre gidecektin Banu. Banu Allah aşkına bu ne Banu? Banu ben seninle nasıl yatacağım Banu? Oğlum kuaföre gideceksin.
Yani bu video inşallah ironidir. Bazıları şeydi yani, ironi yapmışlar falan. İnşallah öyledir.
Grandson, you ever tickled a stingray before? Grandpa, look over there. Why is he tickling his stingray like that?
<laughs> Ya Allah kahretsin ya.
No, the Deep Stroker they call Aquaman.
Abi ne yapıyorsun? Kendine gel. Bu adam her şeye böyle hareketler yapıyor bu arada. Oo.
Bu hiç etik değil. Beyaz tişörtlü kız bul beni, aşiret gelin yapacağım seni. Nerede lan beyaz tişörtlü kız? Ben göremiyorum herhalde. Ha şu. Harbi nasıl bakmış ya. Çok güzel kurgu, bir daha olmasın. Sevme beni oğlum. Mekanda darbuka duyunca kıvırtırım, üzülürsün. Kimse sevmez zaten.
Eğer sana çok güzelsin dersem bana sakın gerçekten mi diye sorma. Çünkü ikinci kez yalan söylemek istemiyorum.
Oo, gerçekten mi? Eşim iki...
Sen aklına koyduğun her şeyi başarırsın. Çünkü senin inanılmaz bir gücün var ve sevgin de var.
Ulan sebepsizce aklıma şey geldi. Her şeyin sonuna K ekleyenler. Yeter lan! Bir kıza mesaj...
Bir kıza mesaj atacağın zaman selam yazmak yerine ona de
Bak ama ikidir sözüm kesiliyor. Bakın yaptığınız terbiyesizlik. Biraz beni dinlemeyi öğrenin. Tekrar okuyorum. Bir kıza mesaj atacağın zaman selam yerine ona de ki.
ki.
Pompa ke, devam ke. Öldürüyoruz.
Allah'ım o lafın üstüne bunun gelmesi. Sırf şunu yapmak için erkek arkadaşım olsun istiyorum. Evet. Ne bakalım? Bakın kızlar bakın. Örnek alın işte. Lan şimdi bu sahneyi ciddiye alan falan olur.
Iş yaparken.
Erkekler.
Evet. Edit'i güzel yapmışlar. Evet.
Selam.
Ne oluyor lan? Instagram'dan biriyle buluşmaya gidiyorum. İlk buluşma. Evet, çok heyecanlıyız izleyenler olarak. Ben de heyecanlıyım, evet. Yaklaşmış, gelmiş. Yarım saat olmuş. Geçmiş olsun. Herkes 1 lira atsa bundanım olabilir. Evet, neymiş bakalım. 12 Pro. Bana abone olanların hepsi 1 lira atsa. Bu ne lan? Türkiye güzel, Türkiye cennet. Lan orada Türkçe konuşan yoktur lan. Çok hızlı ayağa kalkarım. Beynim. Evet, anlık göz kararması, susuzluk, uykusuzluk, bazı teknoloji aletlere bakmak bu sorunlara yol açabilir. Profesör Doktor Doçent Görkem Karaaslan. 1 milyon doları bütün muzları içmek için 24 saatiniz var. Kimle içerdiniz? Afrika. Espri. İngilizce yazarken beynim.
Beautiful. Language. Pictures.
Aynısı lan.
Comfortable. Know.
No. Now. Agalarla eğlenirken bir anda aklına seni terk eden kız arkadaşın gelmiştir. Eğlen gitsin kardeşim ya. Rahatına bak. Bugünleri arayacaksın. Hastaların dişlerini doğru biçimde fırçaladığında. Ho ho. Ne oluyor lan? Kardeşim yalnız doğru biçimde diyor. Annemin telefonunu elime alırım. Ananı sikeyim.
Rüyamda gelen mesajı gerçek sanıp telefonuma baktım. Lan bunu ciddi ciddi yaşayan var mı ya? Ben hayatımda hiç yaşamadım. Ciddi söylüyorum. Öf. Çok iyi. Bir gün kız arkadaşım olursa onunla böyle bir video çekeceğim. Üstünde ne var? Tanımazsın. Ne?
Abi kaç TL işiyoruz? Kanka sorduğu şeye bak. Bunun 1000 liradan aşağı olmaz. Yani yapmam da öyle bir şey.
Ve 1000 lira gelir. Evet, geldi bile.
O ne?
Peki asıl merak edilen soru şu: oturdu mu? Ya dayı ne yapıyorsun ya?
Arkasında kalırsın dediğiniz kim varsa hepsinin önüne geçtim.
Yaşından başından utan ya.
Üstlerinde tepiniyorum.
Bak şu hareketlere. Aylardır telefonla konuşulmuştur. İlk buluşmada yan yere gelince utanmalar. Ulan bu nasıl utanma lan? Adama sırtını dönmüşsün. Ayıp ayıp. Ya da kız yeni rota oluşturuyor yani, utanmak değil o. Çok çirkinsin dediler. Seneye görüşürüz dedim ve başardım. Evet, merakla izliyoruz. Oğlum şaka yapmıyorum cidden. <laughs> Değişimin gelmesini bekledim ya. Ablamız kaslı abimizin fotoğrafına bakarken eşi geliyor ve evet, yapacağınız videoyu devam edebiliriz.
O kadar modern bir okuldayız ki <laughs> aç kanka su gelmiyor. Görüyorsun ışığı kapat aç kanka.
Evet, çeşmeyi açıyorlar, su gelmiyor. Işığı kapatıyorlar.
Evet.
3 saniye sonra pingi var. Geliyor ışık. Lambayı açıp su akıyor. Suyu açıp lamba. Bu nasıl bir sistem? Oh.
Hareketi yap Sinem. Beni etkileyemezsin.
Sinem, istediğin hareketi yap.
Beni etkileyemezsin Sinem. Aa, buraya gel, buraya gel.
Tadım kaçtı ya.
Anneciğim. Kuzey bu kim bir tane?
İşte gerçek oyunculuk. Ne yapıyorsunuz lan? Aynen. Köfte ekmeğin arasında iyi olur.
Getir. Benden bu ömrümü çalanı getir. Gitara bul.
Ulan insanlar neyin peşinde? Ben anlamıyorum ya. Her neyse, umarım video beğenmişsiniz arkadaşlar. Daha fazla istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın lütfen. Yanındaki videomu tıklayarak önceki videolarıma gidebilir. Buradan da kanalıma abone olabilirsiniz beğendiyseniz eğer. Kendinize cici bakın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.